Balta balta vur vur, odunları kır kır. Hep sırtımdaki yük sana yardım edelim, seni hafifletelim, edelim, seni hafifletelim. Balta balta, balta balta, balta balta.
Biliyorsunuz Karagöz'ümü. E tabi adam bütün oyunlarda Hacivat'ı Garibim'i dövüyor.
Ah kara göz, vah kara göz, yanımda olsan ah kara göz. Ah Hacivat, vah Hacivat, tepene de binsem ah Hacivat, ah kara göz.
Ee, ben de seni gözlediğim için çağırıyorum sana.
Karagöz'üm, çocukların yanında şiddet olmuyor. Şiddet uygulama.
Doğru, sucukların yanında şiddet olmaz.
Ah kara göz, vah kara göz, canımın içisi.
Karagöz dayı.
Yine geldi bizim bu ayı.
Karagöz dayı, Karagöz dayı.
Sensin kel köftor.
Karagöz'üm kel demiyorum, gel diyorum efendim, gel.
Ya bak hala kel diyor bana ya.
Karagöz'üm gel buraya, ömrümün hasılı.
Dönder, dönder, dönder. Ee, sonra durduruyorsun, sonra tekme basıyorsun. Ee.
Karagöz'üm ne yapıyorsun?
E, yaptığımız o kadar çok şey var ki atölyelerimiz var, ikramlarımız var. İşte duyduğunuz üzere şu anda Karagöz sahnede, Hacivat var, Nasrettin Hoca var, Pişekar var, var da var. Yani çocuklar doyasıya eğleniyorlar. E, ikramlarımız var, ikramlarımızı yiyorlar, içiyorlar. Yeteneklerini geliştiriyorlar. Her atölyede pedagog arkadaşlarımız var. İşlerini yaparlarken çok güzel diyaloglar kuruyorlar. Ailelerine briefler veriyoruz. Yani Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Malatya'da ve İskenderun'da aynı anda altı Mart'ta başladık. Coşku devam ediyor. İnşallah kazasız belasız Adıyaman halkıyla birlikte çoğalarak her geçen gün sayımızı ikiye dörde katlıyoruz. Hatta en son karar verdik. Şu aradaki stantı biraz daha ön tarafa mı alsak dedik. Çünkü sığmıyor millet. İnşallah bayramın sonuna kadar buradayız. Bayramı Adıyaman'da yapacağız. Ramazan Panayırı'nda yapacağız. Herkesin Ramazan-ı Şerifi kutlu olsun.
Oyun oynamak için, Hacivat Karagöz'ü izlemek için, görmek için, eğlenmek için geldim.
Nasıldı peki? Beğendin mi?
Güzeldi, evet.
Olsun ister misin sürekli?
Evet. Her zaman olsun isterim.
Ee, Ramazan ayında böyle güzel bir etkinlik olduğu için çok teşekkür ediyoruz yap, emeği geçenlere. E, ailecek geldik, oğlum ve eşimle geldik. E, çok güzel eğlendi oğlum. E, inşallah bu tür etkinliklerin devamını diliyoruz.
Çevre ve Şehirciliğin hazırladığı Ramazan Panayırı'na ben ve yeğenlerim geldik bugün. Karagöz ve Hacivat oyunu vardı. Hep birlikte izledik. Ee, çok güzeldi, çok beğendik. Buradan Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a çok teşekkür ederiz. Bu tür etkinliklerin devamının etmesini istiyoruz.